Bay Suryavanshi...
Neyin var senin? Hı? Bir sorunun mu var? Neden böyle düşüncelisin?
Sadece sana teşekkür etmek istedim.
Eğer tekrar düşersen seni tutmayacağım. Düşeceksin.
Bırak bir dahaki seferi. On kere bile düşsem beni yakalamaya gelirsin. Çünkü siz erkekler kadınlara dokunmak için hep bir neden ararsınız.
Ne? Ne dedin sen? Sana dokunmakla ilgilenmiyorum.
Öyle mi? Bana yine dokundun.
Bu kadar şaka yeter, tamam mı? Yeter, gülmeyi kes.
Tamam. Bir daha gülmeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Kim kazandı Bay Vikrant? Ben mi? Yoksa sen mi? Beni önemsiyorsun. Ama itiraf edemiyorsun. Çünkü bu gururunu incitiyor, değil mi?
Seni neden önemseyeyim ki?
Gerçekten mi? Bay Kibirli Suryavanshi. Sen kimseyi umursamıyor musun? Umursuyorsun bence. Ve buna inancım tam. Ne zaman düşsem beni tutmak için orada olursun.
Sarita, bu saatte ne işin var? Vikrant bir şey mi öğrendi?
Ofise erken gitti. Seninle bir şey hakkında konuşmam gerek. Geleceğimizle ilgili. Biraz yalnız kalabilir miyiz?
Tabii ki.
Bak Raj, seninle bir hayat geçirmeye karar vermeden hemen açıklığa kavuşturmak istediğim birkaç şey var.
Ne, neymiş onlar?
Her şeyden vazgeçmeden önce birkaç şartım var.
Şart mı?
Bak Raj, Divya senin ilk aşkın ve evlenene kadar seninle kalacak. Ben bunu düşündüğümde senin hakkında bazı şüphelerim var. Sen söylesene. On yıllık evliliğimiz boyunca Divya'yı hep sevdin. Neden şüphelenmeyeyim ki bundan? Yani ben... Benim şartım şu. Sen her şeyi unutacaksın ve sadece beni seveceksin.
Eğer seni sevmeseydim böyle büyük bir adım atmazdım.
Bunu biliyorum. Yine de her zaman benim olacağına söz vermen gerekiyor.
Sana söz veriyorum. Ama senin niyetin ne?
Bak Raj, geçmişimi unutmamı, Vikrant ve abiyi unutmamı, hayatıma devam etmemi istiyorsun, öyle değil mi? Ben de senin Divya'yı unutmanı, ailenle bağlarını koparıp sadece benim için yaşamanı istiyorum. Sadece benimle. Ne sen ailenle beraber olacaksın ne de ben. Olur mu?
Bu nasıl bir şart?
Raj, on gün içinde kaçacağız. Ya bu on gün içinde fikrini değiştirirsen? Ya kız kardeşlerine verdiğin bir sözü hatırlarsan? Ya da beni reddedersen ne olur? Ben ortada kalırım. Vikrant da beni geri almaz. Bu yüzden ailemle bağlarımı kopardım zaten. Eğer Vikrant'ın ailesiyle de bağlarımı koparırsam gidecek bir yerim kalmaz. Bu yüzden senin de ailenle kalmaman daha iyi olur. Benim de öyle.
Şimdi ikinci şartım. Yeni bir sim kartı aldım. İşte numaram. Beni sadece bu numaradan arayacaksın. Başka numara yok, mesaj da yok, anladın mı? Ve günde sadece iki kez.
Ya arada konuşmak istersem, ya bir şey çıkarsa, önemli bir şey olursa ne bileyim.
Vikrant'ın hisleri çok kuvvetli Raj. Neyin peşinde olduğumu kolayca anlayabilir. Ayrıca Divya bizi terasta gördü. Bu yüzden şüpheleniyordur bence. Vikrant'ın ve Divya'nın neyin peşinde olduğumuzu bilmesini istemiyorum. Söyle bana, ikinci şartımı kabul ediyor musun? Raj söyle bana. Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Tamam. Şimdi üçüncü şart. Biz kaçacağız. Ama bundan kimseye bahsetmeyeceksin. Divya'ya asla.
Divya'yı düğünde terk edeceğim. Zavallı kızın neler yaşayacağını hayal et.
On yıl önce ben ne yaşadıysam onu yaşayacak. Tabii ki üzülecek. Ama sen söyle. Vikrant ve Abi de onları terk ettiğimi öğrendiğinde incinecek değil mi? Söyle Raj. Bu şartı kabul ediyor musun? Şimdi dördüncü şartım. Şu andan itibaren para biriktirmeye başlaman gerekiyor.
Bunun için ayarlamalar yaptım. İki yıl daha bize yetecek kadar param var, evet.
Hayır, hayır Raj. Burada yüz binlerden bahsetmiyoruz. Çok daha fazla paraya ihtiyacımız olacak. Gidip İsveç'te yaşamamız gerek.
İsveç mi?
Vikrant'ın ulaşabildiği yerleri biliyor musun sen? Hatırlamıyor musun? Şila kaybolduğunda Vikrant bir saat içinde izini bulmuştu. Eğer trene binersek Vikrant'ın adamları bir sonraki istasyonda peşimize düşer.
Ama nasıl ya annem ya da babam ya da birinin bana acil ihtiyacı olursa?
Onlarla bağını koparmış olacaksın Raj.
İsveç'te ne yapacağız, ne yiyeceğiz, nereye gideceğiz, orada kimi bulacağız?
Raj, paranın gücünü hafife alıyorsun bence. Eğer birinin parası varsa her yerde geçimini sağlayabilir. Mesela Vikrant'ı düşün. Bu konuda tereddüt eder miydi? Hayır. Çünkü her şeye yetecek parası var. Altı yıl bile yetebilir. İsveç onun için hiçbir şey Raj. Bak, yurt dışına gideceğiz. Herkesten uzakta, ailemizden uzakta. Sadece ikimiz bir aile kuracağız. Kabul ediyor musun bunu?
Bu kadar. Bu noktadan sonra herkesi unut. Anne, baba, kız kardeşler, babaanne. Herkesi unut ve beni düşün sadece. Ve ilk aşkın Divya'yı da unut. Kalbimin derinliklerinde şartlarımı kabul etmemeni istiyorum. Ailenin her üyesinin hayatındaki önemini anlamanı, sorumluluklarının farkına varmanı istiyorum. Bu takıntıdan kurtulmanı istiyorum. Söyle Raj, tüm bu şartlarımı kabul ediyor musun?
Bu da kim? Çok mutlu görünüyorsun. Görünüşe bakılırsa yeni biriyle tanışmışsın. Senin Raj nasıl? Seninle buluştuğu için mutlu olmalı.
Ne öğrenmek istiyorsun? Neden öğrenmek istiyorsun? Niyetini anlamayacak kadar ahmak değilim ben. Sen kocamın ilk eşinin annesisin, değil mi? Ve bu yüzden kocam sana saygı duyuyor. Ve o saygıyı aklımda tutarak sana bir tavsiye vereyim. Bedava hem de. Bu kadar kötü niyetli olmasan yararına olur. Ciddiyim bu konuda. Yoksa hem stres olursun hem de tansiyonun yükselir. Tansiyon ve stres vücuttaki iki vahşi hayvan gibidir. Tanrı korusun. Eğer kafandaki damarlar patlarsa ölümün yüzünden yas tutmak zorunda kalırım sonra.
Terbiyesiz. Sen Vikrant'la evlendin. Ama gidip Raj'la gizlice buluşuyorsun. Üstüne üstlük gelmiş bana akıl veriyorsun. Bekle sen. Vikrant'ı arayıp her şeyi ona anlatacağım. Ve senin bu küstahlığın, bunun hepsinin hesabını soracağım. Bekle sen.
Vikrant'ı mı arıyorsun sen? Lütfen bırak, ben arayayım.
Peki tamam. Sen ara o zaman. Zahmet etme diye demiştim ben. Ne oldu? Yoksa benden beklediğin tepkiyi alamadın mı? Biliyorsun, Divya ve Raj'ı Mumbai'de görünce gerçekten çok şaşırdı. Bizimkiyle aynı otele geldiklerini görünce şoke olmuş olmalı. Yüzündeki ifadeyi görmen gerekirdi. Nasıl geldiler biliyorsun. Evet. Yangını körüklemek için onun evine gittin. Ona söyleyeyim mi bunu? Rohan'ın annesi ve Abhima'nın anneannesi. Beni korkutup tehdit etmeye çalışma. Çünkü ben öyle sessiz tiplerden değilim. Misafirlere nasıl davranılacağını gayet iyi bilirim ben.
Misafir mi? Ne misafiri?
<laughs> Sen kim olacak? Mahkeme evinizi mühürledi. O yüzden burada kalıyorsunuz. Eğer sınırlarını aşmazsan ben de sana iyi davranırım. Yoksa Bayan Suryavanshi olarak seni dışarı bile attırabilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.